Cümleten selam aleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Dünyanın dört bir tarafında yaşanan olaylar, bu olayların ve bu ülkelerin Türkiye'ye bakışı, Türkiye'ye etkisi, Türklerin tüm bu hengamede attığı adımlar, geleceğin Türkiye'sini, geleceğin Türk devletlerini, geleceğin büyük Türkiye'sini inşa etme yolunda yeni hamleler, yeni atılımlar. Peki neler oldu, neler oluyor? Dünyada Türkiye'den haberler neler? Bodoslama haberler. Buyurun videoya dostlar. Arap Yarımadası'nda ortalık hafiften böyle ısınmaya başlandı. Suud, Kuveyt arada çekişme. Suudi Arabistan'dan Kuveyt'e müdahale mi gelecek? Neler oluyor? Biliyorsunuz yakın zamanda Nisan ayında Kuveyt hükümeti istifa etmişti ve bu Kuveyt hükümetinin istifasını Kuveyt'in emiri henüz daha yeni geçtiğimiz günlerde Mayıs ayında kabul etti. Kuveyt'te bir siyasi, iç siyasi kriz yaşanmakta. Bu askeri anlamda da bir boşluk oluşturuyor ve Suudi Arabistan bölgenin, Arap Yarımadası'nın ağabeyi benim edasıyla, havasıyla Kuveyt'e müdahale etmeye hazırlanıyor. Suud öncülüğünde Arap Yarımadası Kalkanı adlı askeri grup ve bu noktada Suudi Arabistan'ın Kuveyt'e askeri anlamda bu Arap Yarımadası Kalkanı güçlerini sokmayı planladığı iddia ediliyor. Hem Kuveyt'te hem de Arap kıtasında. Şimdi sevgili dostlar, Kuveyt'i Suud elinden çıkarmak istemiyor. Esasen Amerika. Yani Suud mut hikaye. Ama Suudi Arabistan Amerika ile son yıllarda ters düşüyor. Trump zamanında başlayan bu ters düşme Biden'la daha da daha geriye gitti. Şimdi Kuveyt Türkiye ile ilişkileri var. Ama Kuveyt'in Suud'la böyle hafiften çekişmeli ilişkileri var. Suudi Arabistan'ın ikinci Katar'ı Kuveyt mi olacak? Biliyorsunuz Katar'a 3,5 yıllık bir abluka uygulanmıştı. Kuveyt'te mi sırada? Olur olmaz. Çok da olacağı benzemiyor ama olay şu sevgili dostlar. Suudi Arabistan Kuveyt Meclisi'ni olduğu gibi feshedip ve bu feshetmenin yerine Suud Kralı Kuveyt Emiri ile istişare, Kuveyt Emiri gelecek Suud Kralı'nın yanına. Efendim bunları bunları atayalım. Kuveyt'te yeni meclisi esasen Suudi Arabistan oluşturmaya hazırlanıyor. Suud'un atadığı milletvekilleri Kuveyt'te görev yapacak. Hani şimdi bu Kuveyt'in içindeki kişilerden seçilmiş insanlar tanınacak. Yani Suud'dan oraya gönderilmeyecek. Bakalım bunlar olur mu olmaz mı? Ama Kuveyt sokaklarında gösteriler var. Muhalifler gösteriler yapıyorlar. Kuveyt'in iç işleri olduğunca karıştı. Suudi Arabistan, Kuveyt hamleler neler olur neler biter. Arap Yarımadası'nı Bilal Feyza sizin için takibe devam. Arap Yarımadası'ndan geçiyorum Balkanlara. Balkanları kaynayan kazana çevirmek isteyen bir taraftan Rusya, o bir taraftan Sırbistan ve Sırp destekli güçler falan derken Sırbistan Rusya ile ters düştü. Alexander Vučić, Sırbistan Cumhurbaşkanı yaptığı açıklamada yakında Moskova'ya gideceğim, Putin'le görüşeceğim dedi ve anında Kremlin'den Sırbistan'a yalanlama geldi. Yok, öyle bir durum yok. Putin Vučić'le görüşmeyecek dedi. Oo.
Oo, şimdi burada esasen Rusya Sırbistan'a açık darıldı. Açık küstü dersek yeridir. Niye? Çünkü Birleşmiş Milletler'deki son oylamada Sırbistan Rusya'ya karşı oy kullandı. Rusya'nın karşısında durdu. Rusya da bunun içine sindiremiyor. Sırbistan biliyorsun Avrupa Birliği üyesi. Avrupa Birliği'nin baskısı, Amerika'nın baskısı ve bu baskıların sonrasında Sırbistan istese de istemese de bu Rusya-Ukrayna savaşı Rusya'ya karşı yapılan Birleşmiş Milletler oylamasında karşı oy kullandı. Rusların karşısında durdu. Ruslar Sırbistan'a sarı kartı çıkardı. Bu sarı kart bir sarı daha gelirse kırmızıya döner mi? Ve tam da bu esnada Rusya'dan bir tepki daha geldi. Sırbistan, Hırvatistan ve Slovenya'ya Rus tepkisi. Ruslar özellikle Hırvatistan ve Slovenya'nın Rusya'ya karşı düşmanca eylemlerini takip ediyoruz ve bunu kınıyoruz dedi. Düşmanca eylemlerini kınıyoruz dedi. Oo, cephe genişliyor. Bunlar iyiden iyiye birbirlerine düşüyor sevgili dostlar. Rusya, Hırvatistan, Slovenya, Sırbistan'a diyor ki biz sizi etimizle, sütümüzle, yoğurdumuzla, peynirimizle besledik. Siz kalktınız bize hinlik yapıyorsunuz, hainlik yapıyorsunuz. Batı'yla bir oldunuz, İngilizlerle bir oldunuz, Amerika'yla bir oldunuz, Rus milletine karşı hainlik yapıyorsunuz diyor Rusya ve buna karşı da sert tedbirlere hazırlanıyor. Avrupa Amerika'nın oyuncağı olma babında hızlı adımlarla ilerliyor. Rusya da buna karşı sert duruşunu daha da arttıracağa benziyor. Hep ne diyorum sevgili dostlar? Yiyin birbirinizi. Siz birbirinizi yiyin ki bizler Türk Birliği, Türkistan Birliği daha rahat yolumuzu alalım ve dahi alıyoruz da inşallah. Geçiyorum Kıbrıs. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Kıbrıs Rumlarını kınadı. Niçin? Çünkü Kıbrıs Rumları sözde kendilerinin 6. parselinde sondaj faaliyetlerine, doğalgaz, petrol arama faaliyetlerine başladı ve bunu İtalyan Eni, Fransız Total firmasıyla beraber yürütüyor Kıbrıs Rumları. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olur mu? Olacak inşallah. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Kıbrıs Rumlarına sizler bizlerle masaya oturup antlaşmadan Kıbrıs'ın doğal zenginliğini kendiniz gibi kullanmaya ve kendi kendinize çıkarıp satma niyetindesiniz, kınıyoruz dedi. Şimdi burada sıkıntı yok. Güzel, güzel açıklamalar. O bir taraftan Kıbrıs Rumları Türkiye'ye karşı hamle mi yapıyor? 6. parsel, arkada fotoğrafları paylaşıyorum. Haritayı paylaşıyorum sevgili dostlar. Haritayı şöyle bir incelediğimizde kırmızı şeritli, kırmızı kesik çizgili noktalara dikkatli bakalım. Oralar hem Türkiye'nin MEP alanı, kıta sahanlığı hem de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin MEP alanını görüyorsunuz. Kırmızı çizgili yerler. Rumların da böyle belli bir yer. 5. parsel, 6. parsel. 6. parsel kesişim noktası var. Şimdi 6. parselde Rumlar diyor ki bu 6. parsel benim. Esasen baktığımızda Rumlar birçok yeri istiyor.
Bu rakamlarla verilmiş olan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Rumlar buraların hepsi benimdir diyor ama Türkiye nah senindir diyor. Oralar Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ve belli bir kesim böyle az bir böyle kesişen noktalar var. Oralarda Türkiye'nindir diyor. Şimdi 6. parselin yarıya yakını Türkiye'nin MEB alanı. Rumlar bu 6. parselde MEB araştırmasına, doğalgaz, petrol araştırmasına başladı. Fransızlar, İtalyanlar bizim alanımıza mı girdiler? Şimdi birkaç gündür bu konuşuluyor. Türkiye'nin MEB alanına sondaj yapıyor Rumlar, Fransızlar, İtalyanlar deniyor. Yok sevgili dostlar, yok. Öyle bir şey yok. 6. parselde tamam sondaj faaliyetleri başladı. Doğalgaz, petrol aranıyor ama bizim bölgemize, o kırmızı işaretli olan bölgeye girmediler. Aşağı tarafta arama yapıyorlar. Giremediler. Zıhmadı, zıhamadı. Zığıysa girsinler, alayını birden gırtlağını çöküveririk. Bu haritaya dikkatli baktığımızda sadece 10. ve 11. parselde bir kesişim olmuyor. Orası tamam Rumlarındır. Hani Rumlar al orada oyna, oyununu yap, sondajını faaliyetini falan yap. Ama diğer taraflar hem Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile hem de çok az bir kesim Türkiye'nin MEB alanıyla kesişiyor. Rumlar şu ana kadar ne Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ne de zıkamaz Türkiye'nin MEB alanına girmedi, giremedi, giremezler. Zıgıysa gelin. Hani Fransızlar, İtalyanlar, Rumlar geldiler Türkiye'nin MEB alanında sondaj yapıyorlar, gaz arıyorlar falan filan diyenler oluyor böyle. Bilgi sahibi olmadan haber yapan yerler de var. Sosyal medyada çokça var sevgili dostlar. Onlara takmayın, tırrek onlara geçin. Onlara fazla kafanızı takmayın. Bilal FZA, dünyadan Türkiye haberleri, Bilal FZA'da gerçekler, sadece gerçekler var. O zaman devam. Yunan'dan Türkiye'ye gözdağı. Huh. Oh, ne oluyor? Sirtakiler <laughs> gözdağı veriyor. Herhalde uzayın etkisi geçti. Ne oluyor? Yunanistan Türkiye'ye tatbikatlarla gözdağı vermeye çalışıyor. Kendi boyu mucibince boyunca ende bu kadar Yunan, yarım etek Sirtaki. Yunanistan Evros'tan Strogli'ye kadar Türklerin karşısındayız. Duvarımız, surlarımız hazır. Surlarımızda tatbikatlarımızı yapıyoruz. Türkler sıkıysa gelin diyor. Şimdi ne oluyor? Evros'tan Strokili'ye kadar. Evros, Dede Ağaç'ın bulunduğu bölge. Dede Ağaç'tan ta Kızılhisar'a kadar. Kızılhisar Adası, Meis Adası onların deyişiyle. Oraya kadar Yunanistan tatbikatlar yapıyoruz. Türkler adalarımıza gelemeyecek. Türkler Helen Denizi'ne, sözde Helen Denizi, sözde onların adaları gelemeyecek diyor. İşler her geçen gün daha da kızışacak ve Yunan basını aynen şöyle diyor. Olası bir şekilde Türklerle her an çatışmaya girebiliriz. Yunan ordusu, Helen ordusu her şeye hazırdır diyor. Hazırlanın bakalım. Yunan şimdi surlar diyerekten hani Yunanistan adaları bir nevi duvar olarak görüyor ve bu duvarlar Helen duvarları, Yunan duvarları, Yunan surları Türkler tarafından aşılamaz olarak görüyor. Ve Midilli. Arkada videodan alınan fotoğrafları görüyorsunuz. Yunanistan gözümüzün içine baka baka burnumuzun dibinde Midilli adasında füzeleri ateşledi. Askeri tatbikat yapıyor.
Ulan o Midilli'ye kayıkçılarımızı göndersek yeter. PUBG'cileri, PUBG gençliğini göndersek yeter. Alayınızın üzerinizden buldozer gibi geçer gideriz evelallah. Aklınca Yunanistan diyor ki Midilli'den Türk şehirlerini vururuz'a getiriyor. Vurun. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Vurdura vurdura Olympus'un tepesine kadar koşarsınız. Johnny'lerin beslemesi. Ve tüm bu Yunan kışkırtmasına en sert cevaplardan biri de geldi. Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu adeta bozkurt gibi uludu ve onlara şu mesajı verdi. Ey Yunan, blöf yapmıyoruz. Blöfümüz yok, netiz. Sizler bu kışkırtmaya devam ederseniz, sizler adaları silahlandırmaya devam ederseniz, Ege Denizi'nde, Adalar Denizi'nde başınıza gelecekten biz sorumlu değiliz. Günah artık bizden gider. Ve kimseye de güvenmeyin. Ne Amerika'ya, ne Fransa'ya, ne İngilizlere, ne Avrupa'ya, ne Almanya'ya. Ezim ezim ezmeye geliriz. Adaları cıncık gibi tertemiz yaparız dedi Mevlüt Çavuşoğlu. Öyle bir mesaj ki Yunan bu mesajı al, tut. Tut Yunan, tut. Türk devlet haklı. Tüm bu yapılanları unutmaz. Devlet hafızasına alır. Vakti ve zamanı geldiğinde alayınızın suratına şarrakkana çarpar. Çarpacağız da. Daha da öyle çarpacağımız neler var ki neler. Bir görseniz dadundan bayılacaksınız. Tıpalarımız, mıhlarımız. Rusya, Suriye, Türkiye, İsrail, Ruslar Türklerle haber yapmaya devam ediyor. Türk haberlerini her geçen gün daha da arttırmaya devam ediyor ve Rusya'dan ilginç haberler geliyor. Ne diyor? Suriye'de olası harekat, çok güçlü harekat vakti ve saati yaklaşıyor. Bu geceye kadar Türkler her an her şeyi yapabilir. Bu gece Türkler bir harekatı başlatabilir diyor Ruslar ve şöyle devam ediyor. Bir taraftan Türkiye'nin Suriye'ye devasa geniş çaplı bir harekatı geliyor. O bir taraftan da İsrail Golan Tepeleri tarafından bir harekat, belki bir hava harekatı operasyonu yapacaktır. Esad zorları yaşayacak. Suriye her geçen gün daha da zora girecektir diyor Rus basını. Şimdi sevgili dostlar, Rusya esasen şuraya bir atış yapıyor. İsrail hamleyi Türklerden bekliyor. Türklerin olası büyük bir harekatında İsrail'de bir kıpırdanma yapacak ama esas gazmayı, esas balyozu Türkler indirecek diyor. Hı. İndireceğiz. O balyozun dadını yiyen bilir. Tarihte yedirdiğimiz gibi, yakın zamanda yedirdiğimiz gibi, Kıbrıs'ta yedirdiğimiz gibi, Karabağ'da yedirdiğimiz gibi yedireceğiz. Yedirmeye devam edeceğiz. O tatları, o lezzetleri geri alışacaksınız. Türk balyozu. İsrail'in esas hedefi Büyük İsrail Devleti'ne kavuşmak, Dicle Nehri, Fırat Nehri tüm bu bölgelerde İsrail oluşturmak ama başaramayacak. İsrail'in hedefi Mescid-i Aksa'yı yıkıp yerine Süleyman Tapınağı'nı kondurmak ama başaramayacak. İsrail Arap ülkelerini etkisi altına alsa da İsrail, biz Türkler karşısında olduğu müddetçe buna muvaffak olamayacaktır. Ve Türkiye, Büyük Türkiye idealleri noktasında bu tüm planları yırtıp çöp sepetine atıyoruz.
Türk planını uyguluyoruz. Onlar büyük İsrail hayalleri kursunlar. Onları cücük İsrail yapacağız. Ve dahi Mescid-i Aksa'da tekrardan şanlı Türk bayrağımız dalgalanacaktır inşallah. O güne kadar bizler, Müslüman Türkler, Müslüman Kürtler, Müslüman Araplar, sayamadım tüm Müslüman milletler, Türkiye'nin etrafında, Türkiye'nin liderliğinde bir ve beraber güçleneceğiz, ilerleyeceğiz. Teknolojide en ileri seviyeye gidip askeri anlamda da her tarafı tekrardan hizaya getireceğiz Allah'ın izniyle. Tabi misak-ı milli topraklarımızda Suriye'de bu hareketlilik her an yaşanabilir, her an başlayabilir ama bir taraftan da birileri böyle gıprım gıprım gıpraşmaya başladı. Kim mi? Kim? Cardın? Cardın? Macron, Fransa. Macron apar topar bugün Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan aradı ve aracı olmaya kalkıyor. Dur, Türkler durun, yapmayın. Suriye'de harekatı yapmayın. Onca emeğimiz var. Emeğimizi heder etmeyin. O kadar para attık oraya. <laughs> Daha çok para atacaksın. Köstebek yuvaları yaptılar her tarafı. Fransa hem NATO konusunda Türkiye'yi ikna etmek için aradı. Nedir? İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya kabul edilmesi için Türkiye'nin onay vermesini istiyor. Hem de esas ama esas onların kıpraştıkları, onların böyle gözlerinin bu kadar açıldığı nokta dev Misak-ı Milli Harekatı, Suriye Harekatı, Münbiç, Aynel Arap, Kamışlı, Tel Rıfat, belki de belki Halep İnşallah. Türk ordusunun yeni harekat planı Fransa'yı, Macron'u panikletti, heyecanlandırdı. Sen dur daha, seni heyecandan cartlattıracağız. Cartlatacağız dedim ve bugün Büyük Türkiye idealleri noktasında, Misak-ı Milli haritamızı tamamlama noktasında, Misak-ı Milli topraklarımızı temizleme noktasında önemli karar günü. Bugün Milli Güvenlik Kurulumuz toplandı. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan önderliğinde toplanan Milli Güvenlik Kurulu'nda tarihi kararlar alınacak. Bu kararlar geleceğin Türkiye'sinde, geleceğin büyük Türkiye'sinde misak-ı milli topraklarla beraber yürümek için atılacak olan Türk devlet aklı, Türk planlarının onay göreceği gündür. Haydi inşallah diyoruz. Suriye'de Halep, Münbiç, Tel Rıfat, Aynel Arap, Haseke, Kamışlı, İran kuzeyinde Musul, Kerkük, Tuz Hurmatu, Türk dünyası ve birçok diyarda Akdeniz, Doğu Akdeniz, Kıbrıs, Balkanlar, Bosna Hersek, Arnavutluk, Afrika, Arap Yarımadası, Türkistan, Türk dünyası, Uygur Türkleri, Türk kardeşlerimiz dünyanın dört bir tarafında inanılmaz derecede hamleler yapıyoruz. Ve bu hamleler, bu planlamalar Türk devlet aklı, geleceğin Türkiye'si oluşturmak için harıl harıl çalışıyoruz. Rusya, Ukrayna'da Amerika'yla, İngilizlerle uğraşıyor. O bir taraftan Amerika, Çin, Rusya orayla uğraşıyor. Diğer bölgelerde yaşanan hareketlilikler, tüm bu hareketlilik içinde herkes kendi haritasını, kendi planlarını uygulamak istiyor. Onlar kendi planlarını uygulamak isteyebilir ama biz Büyük Türkiye, Büyük Türk Devletleri öncülüğünde kendi geleceğimizin planlarını şekillendiriyoruz. Misak-ı milli topraklarımıza kavuşuyoruz. Geri sayım başladı. Belki de saatler kaldı. Dünyaya nizam veren aziz ve necip Türk milletinin has evlatlarından oluşan Korkmayan ve dahi korkmamış ve dahi korkmayacak bir millet, şanlı bir ordu, şanlı Türk ordusu geliyor. Bu ordu ki Allah'ın ordusudur. Bu ordu ki ancak ve ancak bizler Allah'a baş eğeriz diyenlerdir. Bu ordu ki yolumuz ilahi kelimetullah, hedef kız elma diyenlerdir. Fistanını giyen kaçsın, giyemeyen tumanıyla kaçsın. Geliyoruz. Kaç sirtaki, kaç taşnak, kaç fistanlı, kaçın küffar. Geliyoruz. Allah Allah nidalarıyla biz geliyoruz. Türkler geliyor. Haydin ya Allah. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.